Kazandıran Ürünler video serisinin yeni bir bölümüyle yeniden karşınızdayım. Ee, biz sadece Amazon'da değil, Hepsiburada nokta com, Trendyol nokta com, Etsy ve AliExpress gibi birçok platformda e-ticaret yapıyoruz, satış yapıyoruz. Ve kazandıran ürünlerimizde bugün ilk kez Amazon haricinde farklı bir e-ticaret sitesinden ürün göstereceğim size. Bu ürün Trendyol'da satıyor. E, Trendyol'da satacağınız bu ürünü toptancıdan daha ucuz alacaksınız. Trendyol'da daha pahalı satacaksınız ve burada kar elde edeceksiniz. E, bunu nasıl yapacağınızı ben birazdan size göstereceğim. E, ve bizim kazandıran ürünlerimizin yer aldığı toptancı listemizde de artık trendyol ve Hepsiburada'dan, yani Türkiye'deki e-ticaret sitelerine de ürün satanlara yönelik ürünler eklenmeye artık başlandı. E, bu ürünlerden bir tanesini toptancı listemizden ben çıkarttım, aldım ve bu, bu videoda size göstereceğim. Oldukça karlı bir ürün, para kazanabileceğiniz bir ürün. Şimdi gelin hep birlikte bu ürünü beraber inceleyelim ve e, Trendyol'da bu ürünü nasıl satacağımızı anlamaya çalışalım. Ee, ekranda görüyorsunuz, bu Ipana'nın bir diş macunu, Pro Expert diş macunu e, otuz iki T L'ye satılıyor e, ve satıcının elinde şu an bir tane ürün kalmış. Şimdi trendyol Amazon'dan farklı olarak e, daha farklı analizler gerektiriyor. E, daha önce ben bir video serisi yapmıştım ki onun devamı da gelecek. E, ne satılır diye bir yazılım vardı hatırlarsanız. E, ne satılır benzeri yazılımlar ile ben bu ürünün ayda ne kadar sattığını, işte ne kadar talep gördüğünü, tüm istatistiklerini aslında görebiliyorum. Fakat bunu hiç aslında şu an yapmama da gerek yok arbitraj yaparken. Çünkü bu ürünün değerlendirme puanı, işte favoriye eklenme sayısı aslında ne kadar çok sattığını gösteren bir göstergedir. Ve örnek veriyorum, şuradaki yirmi üç değerlendirmeye tıklıyorum. En son bu ürünün ne zaman değerlendirme aldığını inceliyorum. Bakın, Nisan iki bin on dokuz, Ekim iki bin on dokuz, Kasım'da almış. Evet, iki bin yirmi Mart'ta almış. Ben yine iki bin yirmileri bulacağım. Bakın on Mayıs iki bin yirmide alınmış. E, hepsi de ürünü satın alan müşteriler. Dolayısıyla bu ürünün yakın tarihte de satın aldığına emin olduktan sonra bu ürünün ben sattığını artık e, kanaat getiriyorum. Satan bir ürün diyorum. Çünkü e, yüz elli yedi kişi de bunu favorilerine eklemiş. Şimdi otuz iki T L'ye satılıyor. E, Trendyol'da kargo ücretini satıcılar ödüyor. E, aşağı yukarı altı T L artı K D V, e, yaklaşık olarak ne kadar yapar K D V dahil? İşte artı çarpı bir nokta on sekiz dersek yedi liralık bir kargo ücreti ödeniyor. E, kategoriye göre değişen bir komisyon oranı var. Aşağı yukarı bu üründe e, dört dört lira civarında, üç dört lira civarında bir komisyon ödeyeceksiniz. E, toplamda sizin elde edeceğiniz e, kar da burada dört artı yedi, on bir T L eksi yirmi iki T L, yani yirmi T L'nin aşağısını aldığınız her üründen kar edebilirsiniz. Şimdi ben bu ürünü yirmi T L'den daha ucuza alabilir miyim? Tabii ki alabiliriz. Şimdi hemen toptancısını size gösteriyorum.
Bakın toptancının internet sitesinde toptan kozmetik nokta net'te aynı diş macunu on iki T L'ye satılıyor. Ben şimdi tahmini olarak, bakın tahmini diyorum, buradaki hesaplamaları çok iyi yapmanız lazım. Tahmini olarak on iki T L'ye aldığım ürünü e, burada Trendyol'da otuz iki T L'ye sattığım zaman yirmi T L'nin aşağısı benim hep karım olacağı için sekiz T L kadar bir kar elde edebiliyorum. E, dolayısıyla bu ürün çok satan bir ürün olduğu için, yani ben bu üründen her gün üç tane beş tane satabileceğim için ve buna benzer birçok ürünü Trendyol'da satarsam eğer günlük karlılığımı üç yüz beş yüz T L seviyesine çekebilirim. Yani sadece bu üründen sekiz T L kar ediyorsam bunun gibi on tane üründen günde seksen T L kar edip ciromu, karlılığımı katlaya katlaya artırabilirim ki bunun gibi ürünleri bulmak gerçekten de çok zor değil. Bizim toptancı listemizde zaten bu tarz ürünler çok fazla var ve sürekli eklenmeye de devam ediyor. Siz de kendiniz araştırarak bu ürünleri bulabilirsiniz. Peki Trendyol'da tıpkı Amazon'da olduğu gibi bu ürünleri satmamda bir izin, bir yetki durumu var mı? Onu bir anlatmaya çalışacağım size. Öncelikle arkadaşlar kesinlikle Amazon gibi çok katı kuralları yok Trendyol'un. Aynı şekilde Hepsiburada'nın da çok katı kuralları yok. Sadece size bu platformlar diyor ki orijinal ürün sat, müşteriyi memnun et, müşteri ürünü sana iade etmek istediği zaman ona zorluk çıkartma, gerekiyorsa ürünü hediye et, e, müşteri memnuniyetini en üst seviyede tut ve en önemlisi de ürünü zamanında gönder. Eğer bir müşteri şikayeti gelirse, yani müşteri sizden aldığı ürünü ben bu ürünü aldım ama bu ürün orijinal olduğunu düşünmüyorum derse, o zaman sizden Trendyol ya da Hepsiburada nokta com e, satıcı olarak sizden fatura isteyebilir. Bu gibi durumlara karşı muhakkak sizin satıcı olduğunuz, yani Trendyol'da satıcı olduğunuz firmanıza bu toptan kozmetikten aldığınız ürünlerin faturasını kestirmeniz gerekiyor. Yani elinizde bir orijinal bir fatura mutlaka çek-, çekmecenizde bulunması gerekiyor. Yani iste-, nasıl olsa istemezler diye burada e, titiz olmayan bir iş yapmamanız lazım. Titiz olmanız gerekiyor. Faturalar da elinizde varsa herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz. Dilediğiniz her markayı Trendyol'da, Hepsiburada nokta com'da satıcı olarak satıyorsunuz. Hiçbir sakınca, hiçbir yasak yok. Ee, Amazon kadar büyük problemler çıkartmıyorlar sizin başınıza. Gerçi Amazon da eski satıcılara çok fazla problem çıkartmıyor ama en azından bu platformlar bir tık daha da e, rahat hareket edebileceğiniz platformlar olduğunu söyleyebilirim. Şimdi e, satıcı tarafına biraz ben değinmek istiyorum Trendyol tarafında. Hemen onu da size göstereyim. Evet, satıcı paneline girdiğinizde e, bu panel sizin biliyorsunuz zaten Trendyol'da satış yapıyorsanız eğer. Hemen burada bakın Trendyol Akademi diye bir e, bölüm var. Bu butona tıkladığınız zaman hemen e, şöyle bir bölüm açılacak.
Şimdi siz burada e, mutlaka yapmanız, yapacağınız işlemlerle alakalı, yani sizin işte siparişinizi oluşturmanız, işte ürünü kataloğa eklemeniz, e, iadeleri yönetmeniz ve diğer tüm prosedürleri aslında burada Trendyol'un daha önce çekmiş olduğu videoları izleyerek yerine getirebilirsiniz. Çok da e, zor değil e, esasında. Burada çok açıklayıcı, çok güzel e, videolar hazırlamışlar. Bu videolara tıklayarak e, Trendyol Akademi'de izleyebilirsiniz ve Trendyol'un e, düzen, düzenli olarak uyguladığı eğitimlere katılabilirsiniz. Satıcı eğitimlerine katılabilirsiniz. E, burada çok sık sorulan sorular var zaten. Burada da birçok sorunuzun aslında e, cevabını e, bulabilirsiniz. Komisyon oranları e, oldukça e, mantıklıdır Trendyol'da. Çok da yüksek değildir. Kozmetik için e, ortalama tabii alt kategoriye göre değişiyor ama yüzde on beş olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla burada e, para kazanmanız çok da zor değil. E, kargo anlaşmaları olduğu için Trendyol'un işte U P S hariç bütün kargo firmalarıyla, Trendyol anlaşmalı tüm kargo firmalarıyla çalışabiliyorsunuz. Kargo ücretini siz ödemiyorsunuz, yani siz ödüyorsunuz ama e, gidip kargo şirketine para vermiyorsunuz. Hesabınızdan, alacağınızdan düşüyor trendyol. Ve yakın bir zaman içerisinde belki haberiniz e, yoktur. E, Trendyol vadeleri düşürdü, yedi güne kadar düşürdü. Dolayısıyla uzun bir ay ya da altmış gün gibi bir vade süresi beklemek zorunda değilsiniz. E, yedi gün içerisinde de paranızı alabiliyorsunuz. Çok da e, mantıklı oluyor Trendyol'da satış yapmak. Şimdi benim bu gösterdiğim ürün e, gerçekten de karlı bir ürün. Siz burada bu ürünü sattığınız zaman e, ortalama sekiz lira on lira belki kar elde edebilirsiniz. Belki biraz daha düşük olabilir, belki biraz daha yüksek olabilir. O sizin hesaplamanıza göre değişecektir. Bu sadece bir örnektir. E, bunun gibi ben yeni videolar paylaşacağım. Hem Trendyol üzerinde hem de e, Hepsiburada nokta com üzerinde birçok toptancıyı size tanıştıracağım. Ürünleri toptan nasıl alabileceğinizi size göstereceğim. E, ve Türkiye'de yaşadığınız için de bunu yapmanız oldukça kolay olacaktır. Çünkü e, bir kere şirketiniz varsa, ki şirket olmadan bu arada Trendyol'da satış yapamıyorsunuz. E, şirketiniz varsa şirketinizin e, üzerine alacağınız ürünleri kendi ofisinize, kendi deponuza toptan bir şekilde söyleyebilirsiniz, e, getirebilirsiniz. Daha sonra aldığınız bu ürünleri kendiniz paketleyerek Trendyol'un e, size vereceği e, kargo etiketini yapıştırarak içerisine ürün faturasını koyarak e, müşteriye gönderebilirsiniz. Müşteri ürünü iade etmek istediği zaman iade yönetimini yine Trendyol yapıyor. E, müşteriye kargo yönlendirmesini Trendyol yapıyor ve ürün size geri geliyor ve siz o ürünü yeniden satılabilir bir ürünse yeniden listeleyip satabiliyorsunuz. Oldukça mantıklı. E, Trendyol ve Hepsiburada gibi platformlarda ben dropshipping'i çok fazla önermiyorum ama evet, yapılabilir mi? Tabii ki yapılabilir. Yapılmasında bir sakınca elbette yok. Ama Türkiye'de yaşadığımız için maliyetleri artırmanın bir anlamı da yok. Eğer kendiniz kargo yapabiliyorsanız, kendiniz müşteriye ürünleri kargo ile gönderebiliyorsanız sizin burada dropshipping yapmanızın da çok büyük bir esprisi aslında yok. Ama gelecek videolarda ben yine Türkiye'den, Trendyol'dan, Hepsiburada nokta com'dan kazandıran ürünleri evet sizinle paylaşacağım.
Ama Trendyol ve Hepsiburada nokta com'da dropshipping nasıl yapılır? Yine bununla alakalı da yeni videolarda paylaşımlarda size bulunacağım. Ee, en azından Amazon haricinde, Amazon Amerika ya da Amazon Avrupa haricinde Türkiye olsun, farklı ülkeler, farklı platformlarda nasıl satış yapacağınızı bu şekilde öğrenmiş olursunuz diye düşünüyorum. Biliyorsanız da farklı fikirler her zaman iyidir diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınız varsa videonun altına yine yorumlar bölümüne bırakın. Ben vaktim oldukça yorumlara tek tek cevap yazıyorum. Hoşça kalın.